Kahramanmaraş'ta paraları ödenmeyen taşeronlar ateş yakıp alacaklarını beklemeye başladı. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinin Kanlıkavak, Esenköy ve Apıklar mahallelerinde yürütülen çalışmalarda görev alan taşeronlar, ana yüklenici Ahes Milenyum İnşaat tarafından ödemelerinin yapılmadığı için 2 gün önce bir basın toplantısı düzenlemişti. Firmaya 48 saat süre veren taşeronlar, 48 saat sonra paralarını alamadıkları takdirde evlerde kullandıkları malzemeleri sökeceklerini açıklamışlardı. Taşeronların verdiği 48 saat süre bugün doldu ve taşeronlar bugün köy evlerinin yanında ateş yakarak alacaklarını beklemeye başladılar.
Benim adım Ramazan Demiroğlu. 48 saat önce bir mühlet vermiştik ve o mühletin dolması üzerine burada toplanmış bulunmaktayız. Bize arkadaşlar ulaştı ve pazartesi günü Kayseri'de toplanıp bizim hesabımızı göreceklerini söylediler. Ondan dolayı şu anda hiçbir işlem yapmıyoruz ama sözlerini tutmazlar, pazartesi günü paramızı ödemezlerse yaptığımız işleri sökeceğimizi buradan yine tekrar ilan ediyorum.
Ben Yunus Emre Ayar. 48 saat önce verdiğimiz mühlet şu an dolmuştur. Pazartesiden sonra bizlerin hesapları görülmezse zaten ben bu Kanlıkavaklıyım. Özellikle söyleyeyim, Göksun Kanlıkavaklıyım. Ben kendi köyümdeki yaptığım bütün işleri sökeceğim.
Ben Emin Ayar, Aslandere mevkiinde oturuyorum. Evi dayadım, döşedim. Kayseri'ye gideceğim, 3 günden beri çamurdan gidemiyorum. 3 günden beri Kayseri'ye gideceğim, araba çöktü, gidemiyorum. TOKİ yapmakla, dört duvarı çevirmekle iş bitmiyor. Altyapısı olmayan bir yerde biz yaşıyoruz. Gelsin bir de gel bir gün kendileri yaşasın. Yol bozuk, kanalizasyon yok, su yok. Yani yaşa demek için yaşamak olmuyor. En azından biri gelsin ilgilensin.